Sulu damlarda, küflü damlarda otururum. Ben bunu söyleyen de deliyim mi? Bana deli diyorlar. Bu deliliktim sağ kurban olma iki gözüm ayağına tam bana may kurban olma yesir ol. Deli söz söylemekten benim adımı koydular. Gel deli, git deli, git deli.
Kimse beni sevmesin istemiyorum. Kendi karanlığımda gayet mutluyum. Tek başıma her gece sabahlıyorum.
Lay lay söylerdin ya.
Geldim kabristana ölem hasret özünde.
Bilmem. He? Anama lay lay söylüyor.
Uyan da balana layla de lay lay.
Yorulup bedenim ölem, uyku gözümde.
Aldık burayı aldık aldık burayı.
Biz yoktan soğana tuz septi evi yaptık.
Ha, ha işte boş.
Bak ne diyor? Soğana tuz septik.
Tuz septi vallahi babamın görümü, yengemin aziz görümü.
Boş ekmeğine yaptık vallahi.
Boş ekmekten o evi yaptık Allah'ın bir adı hakkı.
Boş ekmeğine yaptık.
Yattığıma bak, benim midem yok.
İki tarlam var idi, orayı sattım da.
Benim küflü damlarda. Araz araz, han araz.
Hayat Yolu programında bütün duygular gerçek. Anadolu'nun hayat hikayelerini ekranlarınıza getiriyoruz. Hayat Yolu Yıldız N T V'de her pazar saat on ikide.